Evet.
Evet, e, Muratoba'dayız. Sinek inciri ile alakalı detaylı bilgiler vermek için Ömer amcamız.
İncir bak.
Buyurun Ömer amcam.
Evet arkadaşlar. Ben Monotoba'da. Çok değil. iki yüz ağaç incirim var. O da iki bin on altı senesinde dikmiş olduğum incir fidanları. Ondan sonra bu yıl sinek inciri çok pahalıdı. Olmasa da ben dedim o paraları alıp incir asamam dedim. Ondan sonra ilk iki üç dört asmadım. İncir asmadım.
Evet.
Ve bir arkadaşım vardı gübreci, e, ilaçlama, e, Era Tarım.
Evet Tarım.
O dedi ki ben dedi bir araştırayım. Yüzde seksen, yüzde seksen beş dedi. Bunun önleyiriz. Önleriz dedi. Uygulama yapalım dedik. Ondan sonra araştırdı. Dedi ki şu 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 gübreleri dedi iki sefer, üç sefer kullanacaksın dedi.
Bazı biyostimülanlar.
Ondan sonra hiçbir kimyevin bir şey yok. Sadece beslemeyle ilgili.
Evet.
Oradan sonra ben inandım bu arkadaşa. Netice bu. Bakın inanmazsanız ilk döller bunlar. Ondan sonra insanlar e, sinek inciri, sinek inciri yani çok bu çiftçiler gerçekten çok para veriyor. Bak sadece şey değil, tamam o sinek incirin de faydaları var ama yani ben asmadım arkadaşlar. İşte gelin görün bahçemi. Gelin görün. Eğer e, bu sene e, rekor rekor bir şey var yani, tutum var. E, döküm yok. E, Allah'a şükür incirlerim çok güzel. Ben süper.